Selam. Yeni bir şeyin gelmesi için mutlaka eskisinin gitmesi gerekir. Elinde o dolu gözüken bardağı bırakıp yerine temizleyip yenisini koyabiliyor olman gerekir. Bunun yolu da aslında bu kişinin içine neyle dolduracağını bilme işidir. Bilinçli bir şekilde söylediği her şeyin aslında hissettiğinden farklı olduğunu anlamanın bir yolu da benim için numeroloji ve enegramdır. Kendini tanıma yolunda tekabül merdivenlerine çıkma, çukurlara düşme, ödüllerini ve sınavlarını bulma yolunda en güzel yöntemlerden biridir. Çünkü insan kendini tamamen tanımayınca, o kodları bilmeyince nasıl davranacağını bilmiyor. Dolayısıyla çukurlara düşme ihtimali de çok artıyor. Ama eğer tüm bu evren gibi kendi kodunu bilip bunu kabul edersen, kendini kabule geçebilirsen, etrafındaki herkesi, her şeyi kabule geçebiliyorsun. Çünkü bu dünyada herkesin bir kodu var. Ama sen kendinden sorumlusun. Kendini çözmeden başka hiçbir şeye yer açamazsın. Seans arasında kısa bir bilgi vermek istedim. İyi akşamlar.